Ne diyor? Oğlum niye açmıyor telefonunu?
Duymadım abi, aramışsın. Üstüm başımı değiştiriyordum.
Ben aramışım. Titremiyor mu?
İşte duymadım ki.
Ne yaptınız?
Hallettim işte Amerikalı işini.
Geç bakalım. Buluştu mu adamla Bora?
Yanımda Muzo vardı, bilmiyorum.
Nerede ki o? Amerikalıyı karşılamadı mı?
Görmedim abi.
Evren?
Onu da görmedim. Sen niye gerildin ki bu kadar?
Sen şu... Senin adamla bir konuştursana beni. Bora'nın arkadaşı Muzo. Muzo muydu?
Abi Amerikalı'nın yanına bıraktım. İş güç falan konuşuyor olabilirler.
Öyle mi? Lan ben sana kiminle diye sordum. Açsan telefonunu.
Gerginiz galiba.
Where's Bora? Why is he not here yet?
Just chill, man. He'll be here after he takes care of everything. Enjoy the view. Relax.
You used to love shrimp cocktail, right?
You know how to make me happy.
Shrimp is an easy solution.
For some people, maybe. Maybe for others, something else. It works for me. That's what makes you special.
Sorry, I gotta take this. Alo, orada bir şey mi var? Ne oldu?
Ha ben Faryalı.
Yes, Faryalı, yes.
Nerede Bora?
Burada değil, ne oldu?
Ya Amerikalı o görüşmeyecek miydi?
Gelecek, az işi var.
Evren'le mi?
Ne oldu Faryalı, de hadi.
Bana bak. Bu adam çocukların babası. Ona göre. Bora bana bu Amerikalı'ya görüşeceğim dedi, ona göre yardım ettim. Sakın ha, sakın Evren'e bir şey olmasın.
Rahat ol.
Ne rahat olacağım ben? Sen Bora'yla görüşsene beni.
Şimdi ulaşamam.
Nasıl ulaşamam? Bak bu Evren'e bir şey olmayacak. Sakın. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Nerede onlar?
Şimdi söyleyemem. Şimdi olmaz Faryalı.
Lan!
Abi ne oluyor?
Ulan Evren'e bir şey yaptıysa bu adam.
Yapmaz ya.
Bakamayız Yıldız'ın çocukların yüzüne.
Yürü gidelim.
Nereye?
Rentekarcının yanına gidelim. Onlar da bu arabaların nerede olduğunu gösteren zamazingo var. Tamam, yürü.
Zehirsin, yemin ediyorum zehir.
Hayırdır? Ne konuşuyorsunuz?
<laughs> Geçen Söke Spor'un maçı vardı. Ben diyorum ki çok iyi oynadılar. Abim de diyor yok ne oynadılar falan derken onu tartışıyorduk.
Ya oynamadılar lan. Yürü, bir işimiz var. E hadi gari hadi.
Abi dur bakıyorum. Bakıyorum.
Oğlum otomatik bir şey değil mi bu? Mekanik mi? Basacaksın çıkacak.
Abi bakıyor işte.
Al bak bakalım şuna.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Beyefendi kardeşimden boşanacak. Boşandıktan sonra da böyle tek kuruş sistemine dair bir belge imzalamak istiyor.
Bora Bey, annenizde olduğu gibi sonradan...
Hayır, hayır. Bir zorlama var mı? Yok değil mi? Ha? Ya kabul ediyorum.
Bora! Yapma.
Beklediğimden geç geldin.
Ulan dışarıda bekle demedim ben sana.
Silah.
Çık dışarı oğlum. Böyle konuşmamıştık.
Ergüven'le bir anlaşma yaptık. Öyle değil mi Ergüven?
Faryalı.
Faryalı. Hani beni kurtar gibisinden mi? Senin için ölmekten daha beter bence.
İndir onu. İndir.
Sen öyle diyorsan. Sana borçluyum. Sen de canını Faryalı'ya borçlusun. Bu da sana yeter.
Bana sözünü tutacaksın.
Ha dosyadan bahsediyorsun. Aklın orada mı hala?
Ne dosyası?
Boş ver, katil olursun.
Bora. Bana bak, bu adamın bir şey olursa Yıldız'ın çocukların yüzüne bakamam. Ona göre.
İyi. Ne yapayım o zaman?
Ne yaparsan yap.
Buldum ya. Faz. Evren Bey'i uzaklara gönderiyoruz. Biletini alırsın herhalde değil mi? Olur mu?
Nereye giderse gitsin. Ölmesin.
Tamam. Yani çilesine varsın ama sefasına yoksun yani. İyi.
Bir şey olmasın bu adama.
Ah be Evren. Ne yaptın ettin kendini içine yollattın ha.
Bana sözünü tutacaksın.
Dönersen sözümü falan tutmam. Herkese söylerim. Ama dönmezsen zamanla unuturum herhalde. Hı?
Bora was famous for his punctuality.
Bodrum spoiled him.
Sit does love, that's the reason. Ah, here he comes.
Why haven't you eat? Did you whiff on me?
It's been a long time.
You never change.
Wo warst du, meine Liebe?
Alles klar, keine Sorge.
So Lal told me about the situation. What did you do? Buy back your shares. Then I can help you with things in America. Then the Turkish guys will leave you alone.
There is no problem. Ergüven is okay.
So shall we continue?
Ne?
How will you handle the case in America?
The court is offering you a deal.
It was 100 million last time.
Turkey's a growing market. Any investment where we recoup within 10 years is okay with us.
100 milyon dolar mı içmişler bize?
Management 101 hocam.
I don't want to spoil the fun, but what about Gözde?
Lal.
I mean,
Excuse me. Please be honest with me. If there's any risk involved, I need to know about it.
Trust me Jeff. I'm still the champ. Baksanıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.